Hadi oğlum hız yap biraz ya. Tarlayı düzgün sür. Bas. Bas pedala. An. Bas pedala. Bas pedala. Ana eskavatör nerede eskavatör? İbrahim Ege. Eskavatörü de getir eskavatörü. Getir burada kumu alsın. Boşaltsın kumu. Eskavatörü al gel. Hani eskavatör? Eskavatörü getir hadi. Hadi kum doldur ona eskavatöre. Ne olmuş tekerine? Top atmış teker. Hani eskavatör nerede?